Sözlerime başlamak istiyorum. Tüm Kadınlar Kooperatifinin açmış olduğu bu üretim tesisinin öncelikle kooperatifimize üye kadınlarımıza, tüm Malatyalı kadınlarımıza hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Allah hayırlı etsin. Değerli misafirler, bugün sahip olduğumuz her şeyin arkasında kadının emeği var. Erkekler olarak da ilerleme kaydettiysek, bu topluma yararlı bir birey olmaya çalışıyorsak, bunun hepsinin arkasında annelerimizin, kardeşlerimizin emeği var. Ama kadınların emeği çok görünmüyor. Bunu inkar edemeyiz. Biz takdir etmiyoruz gereğince. Onların emeğini görünür kılmak, değerlendirilebilir kılmak için yapılan çalışmalara canı gönülden destek vermemiz lazım. Sayın Milletvekilimizin de ifade ettiği gibi hükümetimizin bu konudaki kadın kooperatifleri konusundaki destekleri çok büyük. Ticaret Bakanlığımızın, Tarım ve Orman Bakanlığımızın, Sanayi Bakanlığımızın birçok desteği var. Kadın kooperatiflerimizin bu desteklerden yararlanması için lütfen girişimci olalım, bizlere müracaat edin, danışmanlık verelim, rehberlik hizmeti verelim. Yeter ki kadın kooperatiflerimiz hızlı mesafe alsın. Biz Malatya olarak bugün 20 kadın kooperatifimizin bulunmasından büyük gurur duyuyoruz. Çünkü bir toplumun ilerlemesi, bir toplumda kadın emeğinin karşılığını bulmasıyla orantılı. Kadınlarımızın emeklerinin karşılığını bulması için de bunların üretilen ürünlerin güzel bir şekilde pazarlanması ve değerini bulması lazım. Bu anlamda pazarlama konusunda ben kadın kooperatiflerimize elimizden gelen her türlü desteği vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Özellikle kamu alımlarında burada üretilen ürünlerin, ki biraz önce tesiste gezdim, nevresim üretimi yapıyor kadınlarımız, penye üretimi yapıyor. Bu noktada kamu idarelerinin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında çalışılacak firmalara buradan buradaki emekten istifade edilmesi noktasında gerekeni yapacağız. Merak etmeyin. İnşallah buradaki emekleriniz boşa gitmeyecek ve her geçen gün gelişip büyüyeceksiniz. Benim dileğim odur ki tüm kadınlar, tüm üreten kadınlar kooperatifi ileride çok daha büyük üretim tesislerine sahip olacak. Eğer büyük bir iş yerine, büyük bir üretim tesisine ihtiyacınız olduğu takdirde biz sizlere her türlü kolaylığı sağlayarak organize sanayi bölgesine de geçmenizi temin edeceğiz. Bu konudaki desteğimiz olacak. Ve Sanayi Bakanlığımızın özellikle KOBİ'lere vermiş olduğu destekler, makine temin edilmesi noktasında, teçhizat temin noktasında vermiş olduğu çok değerli destekler var. %90 hibeyi bulan. Bunlardan da istifade etmek lazım. Tüm yapılan çalışmalarda tüm Malatyalıların emeği büyük ama tabii ki bu konuda duyarlılık noktasında kadınlarımıza liderlik edilmesi noktasında Sayın Milletvekilimiz Öznur Çalık Hanımefendi'nin çok büyük katkıları var. Sizlere rehber oluyorlar. Bizler de elimizden gelen desteği veriyoruz. Ticaret İl Müdürlüğü olarak, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak ve diğer kurumlarımız olarak bu desteği vermeye çalışıyoruz. Bu destek sonucunda sizlerin böyle değerli Emeklerinizin karşılığı olan tesisleri ortaya koymanız da takdire şayan bir olay. Emeği geçen başta başkanımız Halise Hanım olmak üzere tüm Kadınlar Kooperatif'in çok değerli üyelerine ve çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah hayırlı etsin diyorum.